Kardeşlerim, selamünaleyküm. Yeni bir videoda sizlerle birlikteyiz. Lütfen kanalımıza abone olunuz ve istirham ediyorum. Yorumlarımızı paylaşın. Trabzonspor'la ilgili konuşacağız. Basını takip ettiğinizde her gün biri gidiyor, biri geliyor. Ha bitti, ha bitiyor. Şu iddia, bu iddia ama inanın samimi olarak söylüyorum. Kesin olarak şu futbolcu resmen bitti diyebilen yok. Çünkü e, herkes birbirinden bir şey duyuyor. O duyulan şeyi, herhangi bir gazetenin yazdığı şeyi hemen gündeme taşıyoruz. Ben bunu çok istemediğim için videolarımda çok fazla isim zikretmemeye dikkat ediyorum, özen gösteriyorum. Mesela Trabzonspor'la ilgili olarak önceki akşamda san, e, sanıyorum bir iki akşam önce işte Şilili bir dünya yıldızı Trabzonspor'un gündemine getirildi. Son dakika flash neymiş? E, işte yurt dışı basını yazmış diye söylendi. Yani böyle yurt dışında söylenen her şey e, haber olursa tabii ki videoda çok oyuncu ismi geçer. E, Şilili oyuncu on üç Nisan tarihinde de gündeme gelmişti. on üç Nisan, bugün on bir Haziran. Yani iki ay önce e, tekrar yurt dışı kaynaklı bir basın yazmıştı. Bugün de yazılmış iki ay aradan sonra. Demek ki yurt dışında birisinin canı sıkılmış, yazmış. Ha, bunları sizlerle çok konuşmak istemiyorum. Trabzonspor'un stoper bölgesinde bu İskoç oyuncu McCain, e, biliyorsunuz Kopenhag'ın oyuncusuydu ve boşta şu anda, yani sözleşmesi elinde. Ve e, Fransız Marsilya takımındaki Gigot Trabzonspor'un ilk iki sırasında, bir de bir İngiliz stoper daha var, özür dilerim şu an ismini anımsayamadım. E, bu üç stoper önde. Belki de bizim bilmediğimiz, basına hiç ismi gelmemiş, belki dördüncü bir stoper bile var. Onu bilemiyoruz tabii. Trabzonspor'dan bizim kulüpten aldığımız, içeriden sağlam bilgi olarak aldığımız bu e, Muhammed Şam transferinde Trabzonspor'un kulübüyle de kendisiyle de prensip anlaşmasına vardığı şeklindeydi. Ama bunlar gerçek mi, değil mi? Yani bunu ancak arkadaşlar transfer sezonunda oyuncu kalkıp Trabzonspor için uçağa binip Trabzon'a ya da Türkiye'ye veya İstanbul'a neyse geldiği zaman ancak o şekilde anlayabiliriz. Yani mutlaka söylediklerimizde bir hata payı vardır.
Bu hata payı olabilme ihtimaline karşın da çok keskin ifadeler kullanmak istemiyorum ve çok fazla oyuncu da zikredip sizi umutlandırmak ya da kafanızı karıştırmak istemiyorum. Trabzonspor Santrafor bölgesinde Onuachu'ya yoğun bir mesai harcıyor. Bu basına çok aşırı derecede yansımamış olsa bile. Bakın arkadaşlar, yani Beşiktaş kulübü bu oyuncuyu İngilizlerden istedi. Ancak Trabzonspor e, bu e, oyuncuyla ilgili olarak da temasta ama oyuncu Onuachu'nun duruşu gerçekten takdire şayan. Bunu size ilk söyleyen biz olduk sanıyorum. Yani e, üç dört video evvelinde Onuachu'nun çok kaliteli ve klas e, bir duruş sergilediğini, Trabzonspor'da oynamak istediğini, başka hiçbir takıma gitmek istemediğini, kulübüne bunu ilettiğini, Trabzonspor'a transferinin kolaylaştırılması için e, bir baskı kurduğunu e, ve sürekli menajerinin bu konuda İngiliz kulübüyle görüşmeler halinde olduğunu, hatta Trabzonspor, Göztepe ve Southampton kulüpleri arasında e, görüşmelerin devam ettiği, Trabzonspor'un da bu işi hani Göztepe'ye nasıl bir oyuncu verebiliriz, bu işi çözebiliriz noktasında olduğu ve bu yönde görüşmelerin devam ettiğini söylüyorum. Onuachu, benim düşüncem, yanılabilirim, aldığım istihbarati bilgiler çok büyük bir aksilik olmazsa, son anda devreye başka takımlar ve önemli cazip teklifler çıkmazsa, Onuachu e, bu adam gibi duruşundan geri adım atarsa onları bilemem ama şu anki konjonktüre göre Onuachu kiralık veya satın alma opsiyonlu veya bonservisiyle hani oyuncu verilip Göztepe'ye falan ama bir şekilde önümüzdeki sezon Trabzonspor formasını giyecek diye düşünüyorum. Ve bir kez daha söylüyorum, eğer Trabzonspor Onuachu transferini bir şekilde halledip bu oyuncuyu gelecek sezon kadrosunda tutabilirse Trabzonspor e, yapabileceği transferler içerisinde bana göre yine en kaliteli, en iyi ismi transfer etmiş olacak. Tabii bunu başarabilirse. Ama aldığım bilgiler, bir kez daha diyorum, şu ana kadar önemli bir mesafe kaydedildiği ve görüşmelerin iyi yolda gittiği, burada da en önemli unsurun Onuachu'nun karakterli ve Trabzonspor lehine duruşunun olduğunu ifade edeyim. Beşiktaş'ın teklifi Southampton kulübünün masasında bekliyor. Çünkü oyuncu Beşiktaş dahil hiçbir takımı şu an için istemiyor. Bunu e, zaman içerisinde, yani en azından yirmi dört Nisan'a kadar Trabzonspor bu işi büyük bir ihtimalle netleştirecek. Belki o tarihe de kalmayacak. Belki birkaç gün sonra bile bu konuda bir haber gelebilir. Birkaç gün sonra bile bir haber gelebilir.
E, bildiğim şeyler var ama çok konuşup sizi çok umutlandırmak istemiyorum. Çünkü sonra bir hayal kırıklığı e, yaşanabilir diye düşünüyorum. Yani bu ihtimal her zaman vardır. İmza atılmadan her transfer ve her oyuncu için bu vardır değerli kardeşlerim. E, bunun haricinde e, Trabzonspor'da Enis Destan ve Poyraz Efe konusu konuşuluyor. İşte Enis Destan'ı isteyen kulüpler varmış veya işte Poyraz Efe'ye Ajax e, yedi buçuk sekiz milyon euro seviyelerinde bir teklif sunmuş diyenler var, sunmaya hazırlanıyor diyenler var. Söyleyeyim, Poyraz Efe için Ajax dahil böyle yurt dışından herhangi bir kulüpten şu ana kadar Trabzonspor kulübüne yapılmış resmi bir teklif yok. Ha, işte Hollanda basını yazar, Alman basını yazar, İngiliz, İtalya bir yerler yazar. Yani e, oyuncu ya teklif götürecek. Ama bize gelen bir teklif yok şu anda. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Poyraz Efe ve Enis Destan konusunda Trabzonspor yöneticilerini uyarıyorum. Yani Trabzonspor'da Enis Destan bu takıma çok faydalı olabileceğini ispat etmiş durumda. Yani e, bulduğu şansı iyi değerlendirmiş. Kaldı ki yıllar, aylar geçtikçe daha tecrübesiyle üstüne de koyacaktır. Gelişime açık bir oyuncu. Enis Destan'ı bir defa Trabzonspor'un hiçbir şekilde vermemesi gerekiyor. Bunun haricinde Trabzonspor eğer e, Poyraz Efe'yi, ki çok yetenekli olduğu söyleniyor, biliniyor, Poyraz Efe'yi oynatamayacağına göre, çünkü e, Trabzonspor'da işte Draguş, Onuachu olma ihtimali var. Olursa o, olmazsa onun yerine gelecek santrofor e, Enis Destan. Hatta ben Enis Destan'ın direkt oynayabileceği iyi bir takıma sadece bir yıllığına kiralanması bile taraftarıyım. Ama diyelim ki o kiralama e, olmadı. E, şeyi e, mutlak suretle e, yapmamız lazım. Yani e, Poyraz Efe'yi mutlak ve suretle e, bir takıma kiralamak lazım. Oynayabileceği bir takım olması lazım. Oynayabileceği bir takımda olursa kendisini, yani sürekli forma şansı bulduğundan kendisini çok geliştirecektir. Ama bu iki oyuncuyla ilgili şunu söylüyorum. Yani satılması e, kimsenin aklından geçmemesi lazım. Bir de e, Trabzonspor'la ilgili başka e, bir bilgi daha e, sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendim Trabzonspor'da e, Şu anda aldığım, yani bugün itibariyle aldığım bir bilgi var. Üst düzey bir yabancı. Yani e, yıldız geçmişi, background'u çok üst düzey, sakatlık problemi yaşamayan <clears throat> bir yıldız alınacağı söyleniyor. İsmi açıklanmıyor. Orta sahaya bir takviye olarak düşünülüyor bu. Bunu da sizlere aktarmış olayım. Açıkçası ben de bu oyuncunun ismini alabilmiş değilim şu an için. Ama şunu söyleyeyim. Yani Trabzonspor e, hala benim istediğim kriterlerde transferde bir seçicilik yaptığı görüşünde değilim. E, bence e, Trabzonspor ismi bilinmeyen oyunculara gidip ama çok yararlı olabilecek oyunculara gidip bu şekilde bir transfer politikasını düşük maliyetlerle halletmesi lazım. Yani bugün konuşulan rakamlar kimine üç milyon deniyor, kimine iki buçuk milyon deniyor, kimine beş milyon euro deniyor. Hele bu beş milyon altı milyon euroları duyduğumuz zaman bu bizi bayağı tedirgin ve rahatsız ediyor. Geçenki videomla ilgili e, bir cümle söyleyeyim. E, İhsan Derelioğlu'nun teknik heyete, Güngör Şahinkaya'nın altyapının başına e, getirilmiş olmasıyla ilgili sanırım eleştiri yapan e, tek yorumcu, en azından benim gördüklerim içerisinde biz olduk. Arkadaşlar çok nadiren de olsa bir iki kişi burada e, rahatsız oldu. Rahatsız olmaya gerek yok. Ben bir gazeteciyim ve Trabzonspor menfaatleri için soru sormak durumundayım. Hem de mesleğim adına bir kez daha soruyorum. Ben Güngör Şahinkaya'ya da İhsan Derelioğlu'na da saygım var. İlişkilerim ikisiyle de iyi. Bunlar farklı şeyler. Mesela İhsan Hoca diyorum, Trabzonspor'da teknik adam olarak, yardımcı hoca olarak, altyapı koordinatörü olarak, e, transfer izleme komitesinin başında olarak bugüne kadar ne kazandırdı? Ya da Güngör Şahinkaya başkanın akrabası, yani dayısı olmamış olsaydı, İbrahim Şahinkaya transferden sorumlu, başkanın dayısının oğlu olmamış olsaydı, ben başkana bu soruyu sordum. Akrabalık bağınız olmasaydı bu atamaları yine bu şekilde yapar mıydınız? Bundan daha doğal bir soru olamaz. Birisi yazmış ki işte e, madem bu hocalarla sorununuz yok o zaman derdiniz ne? Derdim Trabzonspor menfaatleri, derdim sadece Trabzonspor değil. Bu ülkede liyakat sorunu yaşanıyor. Hatır gönül ilişkisine yapılan atamalara devletin hangi kademesinde olursa olsun karşıyım. Bu benim yapım gereği böyle. Onun için kaldı ki bunu Trabzonspor özeline indirdiğimizde ben hem Trabzonsporluyum hem de gazeteci mesleği ve kimliğim açısından bunu sormak kadar doğal bir şey yok. Aslında bunu sormayan gazeteciler bence görevlerini ifa etmiyor. Niye? Çünkü başkana, yönetime ya da o ismi geçen değerli büyüklerimize şirin gözükmek, onlarla dostluk ve çıkar ilişkilerini devam ettirebilmek için onları karşılarına almak istemiyorlar. Gazetecilik bu soruyu sormayı gerektirir.
Bizi bu konuda anlayışla karşılamanızı diliyorum. Sosyal medyada kimileri işte bundan hiçbir şey olmaz. Kimileri bunlar çok yararlı olur. Güngör abi iyi ki geldi. Yok İhsan Hoca zaten şöyle bir insandır. Yok arkadaşlar, tartışmamız gereken İhsan Derelioğlu veya Güngör Şahinkaya ile olan ilişkilerimiz, geçmişte Trabzonspor'a verdikleri futbolculuk dönemindeki hizmetleri falan değil. Onları sevdiğimiz ya da sevmeyişimize göre, onlara duyduğumuz sevgi ya da sevmeyişimize göre böyle bakarsak siz de yanlış yapıyorsunuz. Hepimizin sorması gereken tek soru var. Acaba bu insanlar bu görev için yeterli mi? Bu atamalar neye göre yapıldı? Siyasi bir güç, gücün isteği doğrultusunda mı biri yapıldı? Diğeri de sırf akraba ilişkiliklerinden dolayı mı yapıldı? Bunu sormamız lazım. Ben her şeyin Trabzonspor için iyi ve güzel olmasını diliyorum. Yani Güngör Şahinkaya, İhsan Derelioğlu madem bu görevi aldılar, onlara da başarılar diliyorum. Benim kimseyle hiçbir alıp veremeyeceğim sorunum yok. Çünkü o mevkilere ve makamlara ben talip değilim. Ama bunca yıllık kariyerim gereği ve e, objektif olmaya çalışan bir insan profili anlayışı çerçevesinde bu soruları sormam gayet doğal. Hepinizi seviyorum. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun. Allah'a emanet olun.